Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde Büyük Topça Mahallesi civarındaki yapay gölet suyuyla tarla sulaması yapan 15 yaşındaki Polat Baran, su borusunu gölete koymaya çalıştığı sırada dengesini kaybederek gölete düştü. Yeğeninin düştüğünü gören 24 yaşındaki amca İdris Baran da gölete girdi. Bir süre sonra suda çırpınmaya başlayan amca ve yeğen gözden kayboldu. Durumu fark eden çevredekiler amca ve yeğenini sudan çıkararak özel araçlarıyla Viranşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Amca ve yeğen buradaki müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olay yerinde yapılan incelemenin ardından Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılan cenazeler otopsi sonrası defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Yaşanan boğulma anı ise tarladaki güvenlik kamerasına yansıdı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.